Evet sevgili öğrencilerim, 19. sayfa 8. konu tenvini işleyeceğiz bugün. Tenvin ne demek? Tenvin iki üstün, iki esre, iki damma dediğimiz, yani şu vava benzeyen şu harekenin, bunların ikişer tane olması. Yani eskiden nasıl ki bir harfin üzerine bir tane geliyordu şu çizgilerden, yani üstün dediğimiz, o bir tane e sesi veriyordu. Ama bu tenvinlerde ne yapacak? En, bakın en, bu küçük hemze, bu yani küçük hemze eliftir zaten. Bu da bizim bildiğimiz elif. En, in, un, ben, bin, bun, ten, tin, tun, sen, sin, sun. Yine bunu peltek okumaya dikkat edelim. Cen, cin, cun, han, hin, hun, han, hin, hun, dan, din, dun, zen, zin, zun. Bu da peltek. Ran, rin, run, zen, zin, zun, sen, sin, sun, şen, şin, şun, san, sin, sun, zan, zin, zun, tan, tin, tun, zan, zin, zun, an, in, un, gan, gin, gun, fen, fin, fun, kan, qin, kun, ken, kin, kun, len, lin, lun, men, min, mun, nen, nin, nun, van, vin, vun, hen, hin, hun, yen, yin, yun. Tenvinlerde hep enle biter. Yani hep nun harfiyle biter. Yani n harfiyle biter. Kan, qin, kun gibi.